Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Hello Mod Kit'e nasıl mod indirebileceğinizi göstereceğim. İlk önce tarayıcınızı açınız. Sonra ben size iki tane link vereceğim. Biri bu sitenin, bir de WinRAR diye bir program var, onu indirmeniz lazım. İlk WinRAR'ı indireceksiniz ama. Yoksa olmaz modu yani. Mod başarılı kurulmaz. Verdiğim linke geleceksiniz. Bir tane siteye atacak sizi. ModDB diye. Sonra buradan istediğiniz modu seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi binlerce mod var burada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 21'e kadar gidiyor bu. Hep yeni modlar geliyor. 56 dakika önce bir mod gelmiş. 21 saat önce bir mod gelmiş. Ben bunu indirmek istiyorum. İndireceğiniz modun adına tıklıyorsunuz. Sonra buradan Files. Sonra buradan en üsttekini indiriyorsunuz. Yani en güncel oluyor. En üstteki en güncel oluyor. En üstteki yazıya tıklıyorsunuz. New House falan filan Alpha 1.3. Şimdi size'dan boyutunu görebilirsiniz. 30 megabyte. <clears throat> Sonra Download Now'dan şu Download New House Alpha 1.3 filan yazıyor. Gördüğünüz gibi. Buna tıklayarak indireceksiniz. Benim niye indirdi lan, ben indire basmadım ki. Neyse. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Sonra masa üstüne atıyorsunuz indirdiğinizi. Sonra sağ tık, dosyaya tıkla, tamam yapıyoruz ve gördüğünüz gibi şu geliyor. Bunu silebilirsiniz. Bununla işimiz kalmadı. Sonra Epic Games'in dosya konumunu bulmamız lazım. Ben şeye kaydetmiştim sanırım, yerel disk C. Yerel disk C. Genelde yerel disk C Epic Games, yerel disk C Program Files. Burada Epic Games var gördüğünüz gibi. Sonra Hello Mod Kit, Hello Neighbor, Content. Sonra buraya sağ tık yapıp yeni klasör oluşturuyorsunuz. Adı fark etmez zaten. Ben modların diye bir tane klasör oluşturmuştum daha önceden. Sonra çıkarttığımız dosyayı açıyoruz. New House Alpha 1.3 New House. Evet. Content ve Resource klasörüne kadar geldikten sonra bir geri yapıyoruz. Content ve Resource hangi klasörün içindeyse onu alıp buraya atıyoruz. Modumuz kurulmuştur şu anda.
Hello Mod Kit'i açacağım. Açınca videoyu devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hello Mod Kit'imiz açıldı. Şimdi modlarım klasörünü açmıştık, atmıştık. <clears throat> Eğer modu ilk defa kuruyorsanız burada şu sağ aşağıda import don't import olacak. Import'a tıklayacaksınız. Sonra nereye yapmıştık? Modlarım diye bir tane klasör kurmuştuk. Evet, New House. Onun için yapmıştık zaten. Sonra buradan her zaman content, sonra maps. Gördüğünüz gibi. En baştaki genelde birinci map oluyor. A, pardon. Birinci map şuymuş, pardon. Çok pardon. Gördüğünüz gibi New House Empty Map, Empty Map 2, Empty Map 3 diyor. Bir de ilk önce şu aşağıda gördüğünüz gibi Compiling Shaders. Bunun bitmesini bekleyin, yoksa oyununuz çok kasar. Bilgisayarınız kötüyse bayağı kasabilir yani. Ne oldu lan? Neyse. Sonra şu sağ noktada yere tıklıyoruz. Standalone game derseniz daha iyi olur. Yani bildiğiniz Hello Neighbor'ın içinde oynarsınız. Ya sanki Hello Neighbor indirmişsiniz de <clears throat> böyle mod kurmuşsunuz gibi olur. <clears throat> Evet, şu aşağıdaki Compiling Shaders bitince geliyorum. Evet arkadaşlar. Compiling Shaders bitti. Şimdi Compiling Shaders bittikten sonra play deyip oyunumuza giriyoruz. Bu arada oyun modu almadığım için biraz videoda kasıyor olarak gözükebilir. Açılıyor gördüğünüz gibi. Bunu tam ekran yapabilirsiniz burada. Tam ekran yapmayı da göstereceğim. Oo. Bir dakika, ben tam ekran yapayım. F11 basarak tam ekran yapabilirsiniz. Ben grafikleri bir ayarlayayım bir saniye. <clears throat> Evet. Modumuz kuruldu gördüğünüz gibi. Ne oldu lan? Aha. Ne oldu lan? Sanırım oyun çöktü. Oyun mu çöktü? Yo.
<clears throat> Bu modun bir alakası var mı? Anlamadım. Amaç ne bu modda acaba? Bu kimin evi lan? Yani saçma bir moda benziyor. Yani bana göre saçma bir mod. Amaç ne anlayamadım. Bu bizim evimiz galiba. Bu ne? Exit. Bakalım. <clears throat> Evet, bu modda bir alaka yok sanırım. Evet arkadaşlar, mod kurmak gerçekten basit Hello Mod Kit'te. Bu kadar da arkadaşlar. Yani çok bir zorluğu yok. Biraz sabır gerektiriyor. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.